Arkadaşlar merhaba. Zero A Y T Matematik kampımızda polinomların üçüncü videosuyla beraberiz. Arkadaşlar bu videoda polinomlarda dört işlem konusunda ama sadece toplama, çıkartma, çarpma işlemini göreceğiz. Bir de polinomların derecesi konusunu göreceğiz. Şimdi polinomlarda bölme işlemini bir sonraki videomda anlatacağım. Çünkü arkadaşlar polinomlarda aslında toplama, çıkartma, çarpma işlemi çok kolay. Onlarda herhangi bir sıkıntı yok. Bölme işlemi konusu Ö S Y M'nin en çok soru getirdiği kısım olduğu için orayı ayrı tutuyoruz. Zaten oranın soru tarzı buralardan çok çok daha fazla. Şimdi arkadaşlar polinomlarda dört işlem yaparken, toplama, çıkartma yaparken derecesi aynı olan ifadelerin katsayılarını toplar ya da çıkartırız. Yani bildiğimiz cebirsel toplamıdır. X kareli bir ifade ile x kareli bir ifadeyi ancak toplayabiliriz. Tutup da x'in karesiyle x'li bir ifadeyi toplayamayız arkadaşlar. Mesela buna yan taraftakine altı x kare diyebilirim ama bunu bu aynen kalmak zorundadır. Herhangi bir şekilde toplama yapamayız. Yani toplama yapmak için dereceleri aynı olan ifadelerin katsayılarını toplar ya da çıkartırız. Hemen geçtim. Px ve Qx polinomlarını vermiş. Toplam nedir diye sormuş. Şimdi x kare karşı alt tarafta olmadığından dolayı, yani bunlar şimdi ben taraf tarafa topluyorum öyle düşünün. X kare olmadığı için direkt x kare kaldı. Eksi dört x ile iki x'i toplayabilirim. Eksi iki x yapar. altı ile de eksi üçü toplarsam artı üç yapması lazım. Demek ki bu toplamın sonucu x kare eksi iki x artı üçe eşitmiş deriz. Geçiyorum. Yine px ile qx'in farkını sormuş. Şöyle yapalım. Px'i yazıyorum. dört x kare eksi iki x eksi beş. Qx'i ise arkadaşlar önünde eksi olduğu için o eksiyi aslında dağıta dağıta yazmamız lazım. Yani eksi x'in karesi artı üç x. Buraya dağıttığım zaman dikkat ederseniz artıya döndü. Buraya dağıttığımda da eksi iki yapacak. Şimdi bunları toplayıp çıkartırsak dört x kare eksi x kare üç x kare yapar. Eksi iki x artı üç x daha artı bir x yapacaktır. Eksi beş eksi iki daha eksi yedi yapar. Yani bu işlemin sonucu üç x kare artı x eksi yediye eşittir. Geçtim. Alt tarafta px ve qx'i vermiş. Bu sefer neyi soruyor arkadaşlar? Bu sefer çarpma işlemini soruyor ki çarpma işlemini şurada zaten anlatacaktık aslında ama çarpma işlemini hemen burada vereyim arkadaşlar ben. Yani bu soruyu bir alta almam gerekiyormuş. Yanlış yere koymuşuz. Sıkıntı yok. Çarpma işlemini hemen üzerinde göstereyim. Çarpma işleminde bildiğimiz dağıta dağıta çarparız arkadaşlar. Başka bir kural mural yok zaten. Şu dağıtarak çarpma işlemimiz var ya, işte ondan bahsediyorum aslında. Şunları dağıta dağıta çarptığımda iki x ile beş x'i çarparsam on x kare olması lazım. iki x ile eksi ikiyi çarparsam eksi dört x gelir. Eksi dört ile beş x'i çarparsam eksi yirmi x yapması lazım. Eksi dört ile eksi ikiyi çarparsam da artı sekiz gelir. Burada toparlanabilecek sadece gördüğüm kadarıyla eksi dört x ile eksi yirmi x'i toplarsam eksi yirmi dört x yapacaktır. Artı sekiz de koydum. Başka zaten toparlanabilir bir ifade yok. Yani arkadaşlar toplama yaparken katsayılar, çıkartma yapar, toplama çıkartma yaparken katsayıları dikkat ederseniz derecesi aynı olan ifadelerde sadece toplama çıkartma yapıyoruz. Çarpma yaparken ise bildiğimiz dağıtarak çarpma işlemi yapıyoruz. Şimdi geçtim bu kısmı.
Hemen zaten burada çarpmayı vermiştik arkadaşlar. Şurada çarpma işlemimiz yazıyor. Zaten az önce ne olduğunu anlatmıştım. Bir tane daha çarpma işlemi yapalım. Hatta bu çarpma işlemini bakın arkadaşlar. Px ile Qx'in çarpımı şu mudur? X'in karesi eksi üç x artı bir çarpı diyorum. iki x eksi bir. Şimdi normal şartlar altında Px ile Qx'i çarp dediğim zaman aslında şunu dağıta dağıta her biriyle ayrı ayrı çarpmamız lazım. Mesela bunu bununla çarpacağız. Hatta şu bir ile de her ikisini ayrı ayrı çarpıp arkadaşlar toparlamamız lazım. Ama şimdi bu soruya dikkat edecek olursanız polinomun katsayılar toplamı nedir diye soruyor. Şimdi ben katsayılar toplamında x yerine ne yazıyordum? Bir önceki videomuzu hatırlayın. X yerine bir yazıyorduk. Nerede? İstenilen polinomda. Bu polinom istediği için burada bir yazdığım zaman aslında benden P bir ile Q birin çarpımını istiyor demektir. O halde P biri bulayım, Q biri de bulalım. İkisini beraber çarpalım. Şimdi buraya bir yazdığım zaman P biri bulmak için P'de x gördüğüm yere bir yazıyorum. birin karesi bir. Eksi üç artı bir. üç kere birden üç geldi. E, burayı toparlarsam arkadaşlar kaç yaptı? Eksi bir. Buraya geldim. Q biri bulmak için x gördüğüm yere bir yazdığımızda iki kere bir iki. ikiden bir çıktığı zaman bir. O zaman bir ile eksi bir ile biri çarptığımızda da sonucumuz eksi bir gelir. Yani bunu uzun uzun arkadaşlar şu şekilde dağıtarak çarpmamıza gerek yok. Zaten çok uzun bir işlem olurdu yani dağıtarak çarpma işlemi. Ama burada katsayılar toplamını sorduğu için x yerine bir yazdık. İşlemlerimiz daha da basit hale geldi. Geçtim. Polinomunun derecesi kaçtır demiş. Hemen çarpalım bakalım arkadaşlar. X'in küpü artı iki diyorum. Çarpı. Burası da x'in karesi eksi dört x. Şimdi nasıl çarpıyorduk? Dağıta dağıta. Şunla bunu çarparsam x üzeri beş gelir. Tabanlar aynı, üstler toplanır. X üzeri beş gelir. X üzeri altı demeyin arkadaşlar. Şunla şunu çarparsam eksi dört x'in dördüncü kuvveti. X küpüyle x'in küpüyle x'in birinci kuvveti tabanlar aynı üstler toplarsa x üzeri dört gelir. iki ile x kareyi çarparsam iki tane x kare yapacaktır. iki ile eksi dört x'i çarparsam da eksi sekiz x gelecektir. Toparlanabilir bir ifade yok. Ki zaten gerek de yok. Niye? Çünkü polinomun derecesini sormuş. Bu polinomun derecesi x'in üssü en büyük olan dereceyi verecektir. Yani arkadaşlar der diyorum px çarpı qx, yani px ile qx'in çarpımının derecesi beşe eşittir deriz. Bu kısmı da geçiyorum. Şurayı silelim. Hemen geçtim arkadaşlar bu kısmı. Bir sonraki sorumuzda ne demiş? Px ile Qx polinomunun x küplü teriminin katsayısını sormuş. Yani hepsini uzun uzun aslında çarpmamıza gerek yok. Nasıl yani? Şimdi bir tane yazayım görün. X küp eksi diyorum. beş x'in karesi artı x eksi bir. Normalde hepsini dağıta dağıta çarpmamız lazım ama biz tabii ki öyle yapmayacağız arkadaşlar. Sadece bizden istediği yeri bulmaya e, hedefleneceğiz. Yani x kare eksi iki x artı dört, şunları bir yazayım. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünün. Ben buradan x küple buradan neyi çarparsam x küplü bir terim gelir. Hani böyle düşünmemiz lazım aslında. Şimdi x kareyi çarpsam x üzeri beşli bir terim gelir. iki x'i çarpsam x üzeri dörtlü bir terim gelir. Ama dördü çarptığımda, yani x küp ile dördü çarptığımda dört x küp gelecektir. Bu bir. iki.
Eksi beş x kare ile buradan neyi çarparsam x küplü bir terim gelir. Eksi beş x kare ile eksi iki x'i çarparsam artı on x'in küpü gelir. Yani x küplü ifadeyi buradan elde ederim. O yüzden hepsini çarpmıyorum. Devam ediyorum. X ile karşı taraftan neyi çarpmamız lazım? X ile x kareyi çarparsam bir tane x küplü terim gelir. Eksi bir ile neyi çarparsak öyle bir terim yok. Yani eksi bir ile bunu bile çarpsan x kare gelir. Buradan x gelir, oradan dört gelir gibi düşünün. X küplü bir terim elde etmeye çalıştığımdan dolayı oradan x küplü bir terim gelmez. E burayı da toparlıyorum. Bunun katsayısı bir olduğu için dört, on daha on dört, bir daha on beş. Dolayısıyla bu ifade on beş x küptür. Demek ki x küplü terimin katsayısının on beş olması lazımmış. Umarım bu kısım anlaşılmıştır arkadaşlar. Şimdi polinomlarda derece kısmına gelelim. Bu kısım da önemlidir arkadaşlar. Şimdi burada bir tane yöntem göstereceğim. Bu yönteme göre sorular yaparsanız herhangi bir şekilde soru kaçırmazsınız arkadaşlar derece ile alakalı. O da nedir? Şimdi Px'in derecesi m ise biz burada bakın burada Px gördüğümüz yere x üzeri m yazacağız. Hani diğer derecede şöyle düşünün. Mesela ben şimdi Px'i buraya yazsam beş x üzeri yedi artı altı x kare desem bunun derecesi nedir? yedidir değil mi? Peki dereceyi arkadaşlar yanındaki beş etkiledi mi? Etkilemedi. Şu yanındaki altı x kare etkiledi mi? Etkilemedi. E ne etkiledi sadece? X'in yedinci kuvveti etkiledi. En büyük kuvvet bu olduğu için. O yüzden yanındaki yöresindeki sayılar yazmamıza gerek yok. Derece sorusu çözüyorsak sadece Px gördüğüm yere x üzeri m yazacağım. Yanı yöresi önemli değil. Dereceyi kim belirliyorsa onu yazmamız gerekir. Qx'e de aynı şekilde Qx'in derecesi bakın neymiş? N'ymiş değil mi? Ben de Qx yerine bakın Qx yerine x üzeri n yazacağım. Şimdi alt tarafa geliyorum. Özellikleri sıralarken de bunu kullanarak yazacağım. Px ile Qx'in toplamı ya da farkı. Şimdi Px yerine ne yazıyordum? X üzeri m. Qx yerine ne yazıyorduk arkadaşlar? X üzeri n. Peki m n'den büyük müymüş? Peki bu toplamın ya da farkın derecesi nedir diye sorsam dersiniz ki hocam derecesi x'in hangisi daha büyükse dereceyi o belirtir. M de n'den büyük olduğu için derecemiz m'dir. Gördünüz derecemizin m olduğunu buradan bulduk. Geçtim. Eğer m ile n eşitse derecemiz yani x üzeri m artı eksi x üzeri n ifadesinde derecemiz arkadaşlar m ya da m'den küçüktür. Neden m'den küçüktür? Çünkü bunların birbirini götürme durumu vardır değil mi? Aynı olursa m ile n birbirine eşit olursa mesela şöyle düşünün. Biri x'in yedinci kuvveti, diğeri eksi x'in yedinci kuvveti gibi düşünürsek bunlar birbirini götürürse hani yanındaki sayılar mesela x üzeri beş olsun bunun yanında, işte o dereceyi onlar belirlemeye başlar. Yani bunlar yok olursa bundan bir sonraki dereceyi belirtir. O yüzden ya m olur gitmeyebilir ya da arkadaşlar m'den küçük dereceler elde ederiz demişiz.
Peki Px ile Qx'i çarparsam ne olur? X üzeri m ile x üzeri n'yi çarparsam Px gördüğüm yere x üzeri m yazdım. Qx gördüğüm yere de x üzeri n yazdım. Bunları çarparsam bölme işlemi nasıl, pardon çarpma işlemi nasıl yapıyorduk arkadaşlar üslü sayılarda? Tabanlar aynıysa üstler toplanır. O zaman ben bunları topladığımda burası x üzeri m artı n gelir. Demek ki derecemiz ne oldu artık şu anda? M artı n oldu. Demek ki çarpımın derecesi m ile n'nin toplamına eşittir. Peki bölüm? Bölümde de biliyorsunuz üslü sayılarda bölme işlemi yaparken tabanlar aynıysa üstler çıkartılır. Yani x üzeri m eksi n'dir. O zaman derecemiz nedir arkadaşlar? M eksi n'ye eşittir. Peki m n'den büyükse arkadaşlar bu şekilde mesela şu m n'den büyük olmak zorundadır zaten. Px bölü qx'in hani bunun da polinom olabilmesi için zaten m'nin n'den büyük ya da eşit olması lazım. Yani şöyle düşünüyorum arkadaşlar. X'in karesini siz x'in küpüne bölemezsiniz. Yani bölersiniz de bu polinom olmaz. Neden hocam? Çünkü x'in eksi birinci kuvveti yapar. Eksi bir doğal sayıların elemanı olmadığından dolayı bu bir polinom belirtmez. Dolayısıyla m'nin n'den ya eşit ya da büyük olması lazım gibi düşünün. Derece px üzeri a. Şimdi x üzeri m demiştik değil mi buna arkadaşlar? Px'e x üzeri m demiştik. Peki ben x gördüğüm yere x üzeri a yazarsam x üzeri a'nın m'inci kuvveti olmaz mı bu? Olur. Üstün üstünü çarparsam x üzeri a çarpı m olacak. Yani derecemiz neymiş arkadaşlar? M çarpı a, a çarpı m aynı şey zaten. Peki P A X bu ne demek? X üzeri m'de x gördüğün yere A X yaz demektir. Yazıyorum. A x'in m'inci kuvveti. Arkadaşlar bu m hem buna hem de buna ait olduğu için a üzeri m çarpı x üzeri m şeklinde yazılabilir ama şu katsayı olduğu için dereceyi etkilemez. E, derecede zaten az önce de m'ydi. Değişti mi? Değişmedi. Yani arkadaşlar şunu demek istiyorum. Px polinomu atıyorum. X üzeri sekiz ise P iki x'in derecesi de arkadaşlar nedir? Bunun derecesi de yine der diyelim şöyle. Derecesi de yine sekizdir. Yani bunun iki x olması bunun derecesini değiştirmez. Ama x kare olması derecesini değiştirir ki az önce yukarıda işte onundan bahsetmiştik. X üzeri a'dan bahsetmiştik. Bu değiştirir ama yanındaki katsayı olarak çarpım dereceyi etkilemez. Devam ediyorum. Derece P Q X demiş. Yani P'yi Q'nun içinde yaz demiş. Ne demek bu? P'nin içerisine Q X'i yaz demektir. O da arkadaşlar şöyle düşünün. P'nin içerisine x üzeri n yazacağım. Q X x üzeri n'di ya. Peki bu da x üzeri m'ydi. X üzeri m ise x yerine x üzeri n yazdım. Üzeri dedim bir de m alırsam üstün üstünü çarparsam x üzeri n çarpı m'dir. Yani bunun derecesi m çarpı n'ye eşittir. Şimdi arkadaşlar burada biraz anlatınca tabii m'ler n'ler belki kafanızı karıştırmış olabilir ama şimdi sayısal örnekler yapacağız. Yani dereceyle alakalı örnekler yapacağız. E, bence mesele daha iyi oturacak. Şimdi polinomunun demiş, Px polinomunu vermiş. Px küp polinomunun derecesi kaçtır diye sormuş.
Şöyle düşünelim. Bu derece sorusu olduğu için dereceyi bu x kare etkiler mi? Etkilemez. X etkiler mi? Etkilemez. Bu da etkilemez. Ne etkiler? De- derece zaten burada en yüksek olan, dikkat ederseniz arkadaşlar x küp olduğu için bunları silebilirim. Yani ben px dediğim şeye x küp diyeceğim. Peki px küpü sormuş. O zaman x gördüğüm yere x küp yazmam anlamına gelir bu. X küpün küpünü alırsam üç kere üç kaç yapar? dokuz. Üstün üstünü çarptım. X'in dokuzuncu kuvveti olur. Demek ki bunun derecesi neymiş arkadaşlar? Derecesi dokuza eşitmiş deriz. Hemen geçtim. Der px dörtmüş. Yani px'in derecesi dört. O zaman arkadaşlar şu dokuz x a'nın kesinlikle ne olması lazım? dört olması lazım. Çünkü bunun derecesi dört ise bunun x dörtlü, x üzeri dörtlü bir terim içermesi lazım. Ki dokuz zaten dereceyi etkilemez. Ee, burada arkadaşlar x olduğu için, derece dört olduğu için bunlar da aslında dereceyi etkilemez. Yani a'nın burada ne olması lazım? A'nın dört olması lazım. Hemen geçtim. Şimdi px polinomunu vermiş, qx polinomunu vermiş. Şimdi şöyle yapalım bence. Px polinomu derece sorusu olduğu için bakın der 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 demiş. E, x burada etkilemez. O zaman ben px gördüğüm yere x üzeri yedi yazacağım. Qx'te ise dikkat ederseniz şu kısımları siliyorum. Burada dördü de siliyorum. Ne kaldı sadece? X'in karesi kaldı. Yani sadece bunu kullanacağım. Yazıyorum şimdi. Px gördüğüm yere x üzeri yedi. Eksi qx gördüğüm yere x'in karesi yazdım. Peki bu çıkartma işlemi olduğu için bunun derecesi nedir diye sorsam derecesi x'in üssü kimde büyükse dereceyi o belirtir. Derecesi yedidir. Yani sakın yedi eksi ikiden beş demeyin arkadaşlar. O yüzden bu öncül gitti. Px ile Qx'i çarp demiş. X üzeri yedi ile x üzeri ikiyi çarparsam tabanlar aynı üstler toplanır. Yani x'in dokuzuncu kuvveti yapar. Evet, derecesi kaçtır? dokuz. Bitti. Geçtim. P beş x. Bu beş arkadaşlar derecemizi etkiler mi? Etkilemez. O zaman direkt Px'in kendisini yazıyorum. X üzeri yedi. Çarpı Qx'e x kare demiştim ya. X küpünü alırsam, yani x küpün karesi şeklinde yazarsam bu x'in yedinci kuvveti çarpı üstün üstünü çarparsam x üzeri altı gelecektir. Çarpma işleminde tabanlar aynısı üstler toplanır. X üzeri kaç yapar bu? on üç. Demek ki bunun derecesi kaçmış? on üç. E bu sekiz demiş. O zaman yanlıştır. Yani burada doğru olan sadece ikinci seçenek vardır. Arkadaşlar umarım bu olay anlaşılmıştır. Hemen bu kısmı da geçiyorum. Şuradan devam edelim. Şimdi olduğuna göre demiş. Çarpımının derecesi nedir diye sormuş. Tamam. Şimdi Px'in derecesi, şunları silebiliriz. Neymiş? X üzeri dört. Yani Px gördüğüm yere x üzeri dört yazabilirim. Yine aynı mantıkta gidiyorum. X'in küpü çarpı. Şuradaki dört dereceyi etkiler mi? Etkilemez. O zaman Px gördüğüm yere artık burası Px oldu. X üzeri dört yazdım. Tabanlar aynı üstleri toplarsam x'in yedinci kuvvetidir. X'in yedinci kuvvetinin derecesi de zaten kaçtır? yediye eşittir. Burayı da geçtim. Burada ne demişiz? Px ve Qx birer polinomdur. Px ve Qx'in derecesi sekiz. Yani çarpımının derecesini sekiz, toplamının derecesi altı olduğuna göre demiş. Derecesi küçük olan polinomun derecesi kaçtır? Şimdi arkadaşlar bu tarz sorularda Px'e x üzeri m demek istiyorum.
Qx'e de x üzeri n demek istiyorum. Yani bunun derecesi m olsun, bunun derecesi de n olsun. Ben bunları çarptığımda x üzeri m ile x üzeri n'yi çarptığımda derecesi sekiz oluyor. Peki tabanlar aynısı üstler toplanır mantığından x üzeri burası ne yapacaktır? M artı n. O zaman bu polinomun derecesi nedir? M artı n'ye eşittir. Bu da kaçmış? sekiz. Sonra toplamının derecesi demiş. Şimdi bir tanesini büyük kabul edelim. M'yi n'den büyük kabul edelim. X üzeri m ile x üzeri n'yi topladığımda bunun derecesi büyük olan m olduğundan dolayı m'ye eşittir. M de kaçmış? altı. Bunun yerine de altı yazdım. E, o zaman arkadaşlar m altı ise şuraya altı yazdığımda n kaç yapacaktır? N'nin de kesinlikle iki olması lazım. N'yi de böylelikle iki buldum. Bana derecesi küçük olanın derecesi nedir diye sormuş. E, derecesi küçük olan zaten gördüğünüz gibi iki. Yani Qx polinomu x'in karesi olduğundan dolayı bunun derecesi ikiye eşit olmak zorundadır. Hemen geçiyorum bir sonraki soruma. Şimdi bir tane çarpım durumunda iki tane polinom vermiş. Çarpımı yapıldığında derecesi iki olan terimin katsayısını sormuş. Derecesi iki olan terim demek x kareli terim demektir aslında. Bize de x kareli terimleri soruyor arkadaşlar. Şimdi bir tane daha benzerini yapmıştık ya. Bu x kare ile buradan dağıta dağıta çarpma işlemi yapacağım ama şimdi hepsini yapmamıza gerek yok. X kare ile ben buradan üç x kareyi çarpsam x üzeri dört gelir. X'i çarpsam x küplü bir terim gelir. Ama eksi beşi çarpsam olur. Eksi beş x kare olur burası. Sonra üç x ile burayı çarpsam olur mu? Olmaz. üç x ile eksi x'i çarpsam evet eksi üç x kare yapacaktır. Buradan x kareli bir terim gelir. Başka gelmez. Eksi altı ile de arkadaşlar şu üç x kareyi çarparsam eksi on sekiz x'in karesi gelir. Zaten başka da x kareli terimler gelmez. E bunları toplarsam eksi beş, eksi sekiz, eksi yirmi altı yapması lazım. Eksi yirmi altı x kare gelecektir. Demek ki x kareli terimin katsayısı eksi yirmi altıya eşitmiş deriz. Arkadaşlar umarım derece ve özellikle arkadaşlar şu ilk başta bahsettiğimiz toplama, çıkartma, çarpma olayları kafanızda canlanmıştır. Derece ile alakalı tabii daha çok farklı soru tarzları var ama ben e, az çok arkadaşlar temel oluşturabildiğimizi düşünüyorum. Sevgili arkadaşlar bundan sonraki videom artık e, şeylerin konumuzun yani polinom konusunun son videosu olacak ve bölme işlemini anlatacağız. Bölme işlemi bir tık daha uzun bir video olacak. Çünkü bölme işlemi arkadaşlar soru tarzı çok fazla ve Ö S Y M genel itibariyle hep bölme işleminden sorular getiriyor. Yani bundan sonra göreceğimiz polinomlar videosu arkadaşlar bence çok daha önemli olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.